Merhaba, bugün vajina bölgesindeki tüyler nasıl alınır konusunu ele alacağız. Öncelikle tıraş etme işleminden bahsedeceğiz. Tabi vajina tüyleri tıraş etmenin dışında farklı yöntemlerle de alınması mümkün. Bu video üç seriden yani üç videodan oluşacak. üç farklı vajina tüyleri alma yöntemi. Bu videoda vajina nasıl tıraş edilir konusuna değiniyoruz. Öncelikle tıraş etmek istediğin bölgeye karar ver. Vajinadaki tüm tüyleri tıraş etmek zorunda değilsin. Tıraş ettiğine bağlı olarak sadece bikini bölgesini, yani bikini giydiğinde görülen bölge ya da tüm tüyleri tıraş edebilirsin. Ne kadar tüyü tıraş edebileceğine sen karar ver. Mesela vajina dudaklarındaki ya da anüs çevresindeki tüyleri tıraş etmek isteyebilirsin. Hangisi seni iyi hissettirecekse onu yap. Hatta tüyleri alırken üçgen, dörtgen şeklinde tasarımlar da yapabilirsin. Tüyleri tıraş etmeden önce makasla uçlarından kes. Keserken cildine çok yaklaşma çünkü yanlışlıkla cildini kesebilirsin. Net bir şekilde görebilmek için el aynası kullan ve cildine çok yaklaştığını düşündüğünde kesme işlemini bırak. Buradaki amaç uzun tüylerin sadece ucundan almak, köküne kadar kesmek değil. Tüyleri tıraş etmeden önce beş ila on dakika boyunca sıcak suyla duş al. Sıcak su cildini ve tüy köklerini yumuşatmaya yardımcı olarak işlemi daha kolay gerçekleştirmeni sağlar. Batık oluşumunu önlemek için tıraş işleminden önce yavaşça peeling uygula. Origins Modern Fraction ya da Nivea Gentle Exfoliating Scrub arındırıcı peelingler gibi hafif bir peeling seç. Peeling jelini ufak, dairesel hareketlerle cildine uygula ve otuz saniye boyunca hafifçe ovala. Daha sonra sıcak suyla durula. Cildinde açık yara, güneş yanığı varsa kesinlikle peeling uygulama ve tıraş yapma. Tıraş kremi ya da jeli uygula. Vajinanın içerisine tıraş kremi gelmemesine dikkat et. Kremi yalnızca vajina dudaklarının dışına uygula ve gerekirse tekrar uygula. Şeffaf bir tıraş kremi ya da jeli kullanırsan tüylerin nerede olduğunu görebilirsin. İhtiyaç duyarsan saç kremi de kullanabilirsin ama bunu alışkanlık haline getirmemen iyi olur. Çünkü birçok tıraş kreminde bulunan nemlendirici özellik saç kreminde yoktur ve kesinlikle tıraş kremi yerine sabun veya şampuan kullanma. Vajina bölgesindeki tüyleri almadan önce yeni bir tıraş başlığı takmayı düşün. Kullanımı rahat bir tıraş bıçağı seç. Unutma ki tıraş bıçağı ne kadar büyükse kullanımı da o kadar elverişsiz olabilir. Daha rahat bir kullanım için nemlendirici şeridi olan bir tıraş bıçağı kullanmayı düşün. Bu şekilde tıraş işlemi daha kolay ve yumuşak bir şekilde gerçekleşebilir. Vajina bölgesindeki tüyleri almanın en zor yanı vajinanın yumuşak düz bir yüzeyi olmamasıdır. Tıraş bıçağını tutmadığın elinle cildini gererek onu düz bir yüzey haline getirebilir ve bıçağı tuttuğun elinle tüyleri tıraş edebilirsin.
Tüyün çıktığı yönünün tersine değil de çıktığı yönde tıraş edersen batık oluşumunu önleyebilir. Acele etmeden yavaşça ve düz bir şekilde tıraş et. Bıçakta kalan tüyleri temizlemek ve daha düzgün tıraş edebilmek için tıraş bıçağını düzenli olarak yıka. Vajina bölgesindeki tüm tıraş kremi ve tüy kalıntılarını temizle. Tıraş esnasında yanlışlıkla cildini kesersen endişelenme. Kanı temizle. Küçük bir kesik sorun çıkarmaz ama ciddi bir kesik meydana geldiyse derhal tıbbi yardım almalısın. Cildini rahatlatmak ve yumuşatmak için bebe yağı ya da aloe vera sür. Bebe yağı ciltte kabarcık oluşumunu da önlemede yardımcı olur. Aloe vera ise hassas ciltler için daha iyi bir seçenektir. O bölgede ince bir katman oluşana kadar sür. Gerekirse tekrar sür. Tıraş losyonu ya da her zaman kullandığın nemlendirici losyonu kullanma. Çünkü bunlar cildini yakabilir.